Herkese merhaba, Minnos Seyler kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ramazan yaklaştığına göre güzel bir Ramazan takvimi yapma sırası geldiğini düşünüyorum. Ee, günlük olarak bu takvimi takip edebilirsiniz. Bu sayede Ramazan boyu güzel bir etkinlik yapmış da olursunuz. Hadi şimdi yapımına başlayalım. Başlayalım mı Şiko? Hadi başlayalım. Evet. Böyle benim siyah renk bir kartonum var. Ama sizde başka renk kartonlar varsa tabii ki onlardan da kullanabilirsiniz.
Evet, parçamı kestim arkadaşlar. Şimdi size ölçüsünü söyleyeyim.
Ve baştan on santimi ayıracağım. Şöyle. Şöyle çizelim orayı. Kolaylık olması açısından çizimlerimde cetvelin genişliği kadar çizeceğim arkadaşlar. Şimdi birinci bölümden başlayalım. Şöyle hafif bir boşluk bıraktım. Hizaladım ve çizdim. Cetvelin altından üstünden çiziyorum. Şimdi yine hafif bir boşluk bırakıyorum. Ve cetvelin, ay kaydırdım biraz, üstünden ve altından çiziyorum. Şöyle çizimleri yakından da göstermek istiyorum size. Şöyle bakın. Biraz bir boşluğum var. Cetvelin genişliği. Biraz boşluk, cetvelin genişliği şeklinde altı tane bölme çizdim. Ve yine cetvelin genişliğinde çizimlere başlıyorum. Efendim.
Biraz boşluk bırakıyorum. Tamamen çizimlerimi oluşturdum. Şöyle bölme bölme bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi bölme. Aşağıya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı bölmeli e, kutucuklarımı oluşturdum ve takvimimi şimdi oluşturdum. Üstteki şu noktalardan kesikler atacağız. Yine elime kartonumu aldım ve başlıyorum kesmeye. Hepsini kestikten sonra şimdi şuralarından makasla girip tam ortasından küçük bir kesik atıyoruz. Şöyle. Sonra o kesiğin sağından solundan kıvıralım. Hayır Şiku. Hayır. Hayır.
Şşt, hayır, hayır, hayır. Şöyle süslemeler yaptım. Yakından da göstereyim sizlere de. Şöyle Ramazan yazdım. Sanırım gördünüz. Birazdan zaten üzerinden geçeceğim. Son çizdiğim süsü de göstereyim yakından. Şöyle bir kubbe çizdim. Aynı şekilde yine bir küçük bir kubbe çizdim ve minare gibi yaptım. Siz istediğiniz şekillerle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza ne geliyor ise. Elimde şöyle bir tane e, kalem var. Metalik marker deniyor buna. E, siyah olduğu için sadece bu gözükür. O yüzden bundan kullanacağım. Siz başka renk kartonlarla, başka kalemlerle yapabilirsiniz. Arka tarafını çevirelim ve iki tane çöp şişi şöyle hafif uçlarından çıkacak şekilde yapıştıralım. Alt kısmına da aynı şekilde şu çöp şişlerden ekleyeceğim. Çünkü kıvrılıyor yoksa. Hemen bunu da bantlayalım.
Şöyle güzel oldu. Fırın açıyorum. Ramazan takvimimiz hazır. Şöyle yan tarafta çıkacak Ramazan feneri yapımı videosunu da izleyebilirsiniz. Aşağı yorum yazıp beğenmeyi unutmayın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi Ramazanlar. Hoşça kalın.